Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğim arkadaşlar. Size evimi falan göstereceğim. Bir sonraki Minecraft şeyinde de size neler yaptığımı göstereceğim şeyde, düz haritada. Arkadaşlar ben bakın karakterim bu. Aniyal Yapber 615. Arkamda böyle arkası. Arkadaşlar bakın. Böyle ev yaptım ben arkadaşlar. Böyle saçma bir yer yaptım ben burayı. Ben böyle oynayamıyorum, bir dakika. Şunu şöyle yapacağım. Bileceğiz. Tamam. Arkadaşlar ben buraya saçma sapan bir şey yaptım. Neden ya? Çünkü aklıma hiçbir şey gelmedi. Şurada arkadaşlar 3 tane fırın var. 55, 31 ve 21. Şurayı kapatalım. Arkadaşlar ana ev. Bakın şuraya bakın göstereyim mi? Değil mi? Arkadaşlar bakın burada şeyim var. Bunlar var. Bazılarını Game Mode'dan aldım. 2 tane yatak var. Neden 2 tane yatak? Bilmiyorum. Burada da craft var. Niye gösterdiysem. Arkadaşlar iki tane sandığım var. Birisi boş, birisi de içinde bunları var. Bunlar var. Arkadaşlar bir madene inelim mi? Ben ineceğim. Arkadaşlar şimdi ben şuradan madene gidiyordum. En iyi yer çünkü maden olarak burası değil. Şurası. Yani maden olarak. Meşale almayı unuttum. Hep ben meşale almayı unutuyorum. Arkadaşlar. Böyle bakıldığında da böyle gözüküyor. Dın dın dın. Arkadaşlar oynayanlar varsa söylesinler. Adınız ne? Oyunda. Benim Aniyal Yapber 615. Niye Animal Yapber'se? Ben yapmadım adımı. Arkadaşlar ben böyle bir yer yaptım burayı. Ben korkuyorum madenden.
29 kalmış ya. Şuraya inelim. Ben buraya gelmiş miydim ya? Geldim geldim. Şunları kıralım. Arkadaşlar ben hiç elmas bulamadım. İstemiyorum. Elmassız daha iyi artık bana. Ama arkadaşlar diğer madenlerde de yani madenler bulacağım ben. Videolar çekmediğim, Brawl Stars şeyleri çektiğimde falan bulacağım da ben madenden korkuyorum. Biz biraz arkadaşlar odun kıralım. Odun kıracağım. Sonra bir yer yapacağım kendime. Şey yapacağım. Neydi? Bir tane daha böyle yanına ev yapacağım. Ev yapacağım arkadaşlar bir tane daha. Ev yaptıktan sonra da içine bir şeyler yapacağım. Ama bunları siz yorumlarda yazın. Hatta ben yorumları nasıl açacağını bilmiyorum. Yani abimin kanalına yazarsınız. Emine Furkan Çalmaz. Ona yazarsınız. Abimin bir şeyinde videosunun altına yazarsınız, ben bakalım. Bir ev yapacağım şimdi. Şunu kıralım. Ne yapmak istediğimi de yorumlara yazarsınız. Mesela ikinci kata. İkinci katta sadece fırınlar var. Gece oluyor. Bir de arkadaşlar ben bunlardan yapıyorum. Ben birazcık hileyim de. Arkadaşlar ikinci kata ben burada bir şeyler yapacağım. İsterseniz siz de yazarsınız abimin yorumlarına. Videosunun yorumuna. Ben yapalım. Bakalım yapalım. İsterseniz arkadaşlar o bir şey odunlar toplayayım, sonra Brawl Stars oynayalım. Benim Brawl Stars'ım da var. Ama yeni açmadım. 2019, hayır 2019 ne ya? Açmıştım. Kulübüm var. Kıskanmayın. Belki sizin de olur.
Şurada da var. İstemiyorum kardeşim bak. Yağmur yağma ya. Sevmiyorum ben yağmur. Sevenler artı 1. Ay, sevmeyenler eksi 1. Ay, sevmeyenler artı 1, sevenler eksi 1. <laughs> Böcek mi o? Değil. 36. 36 dedemin sakalı yolda kaldı. Oha, 36'dan kaç tane odun çıktı? 6'dan 24. Minecraft birazcık saçma ama 6'dan çıksın. Ya zaten Minecraft gerçek değil. Şimdi Arkadaşlar ben şimdi bunları yapacağım. Bakın ne yapacağım. Bir de burada çit yaptım nedense. Çünkü çit vardı. Bakın arkadaşlar şuraya şimdi ne yapacağım? Şimdi şunları şöyle, sonra şöyle şöyle merdiven yapacağım. <gasps> Arkadaşlar nereye çıktım? Kapının üzerine çıktım ben. Çıkamıyorum. Nedense çıktım. Tamam, çok saçma ya. Ben istediğimi yapacaktım. Alttan yukarı, ha, alttan yukarı yapacaktım ben. Şurayı da kapat. Şimdi bunu böyle, bir dakika. Heh. Birazcık şöyle yapacağım. Buralar çim olmasın. Gelirken şöyle olsun.
Yapacaktım ama olmadı. Çünkü kapım burada. Ve iki tane kapı var. Arkadaşlar şimdi bakın. Az önce böyle tam kapı açıkken nasıl geldim ya oraya? Şimdi Minecraft'a geçelim. Ay, Minecraft'tayız zaten. Brawl Stars'a. Brawl Stars. PUBG Mobile de çekeriz arkadaşlar. PUBG Mobile. Sonra da PUBG Mobile çekelim. Sonraki videoda. Ben arkadaşlar Edgar'ımı 700 kupaya kasmak istiyorum. Gelmiştim de. Gelmedim. Tam dibindeydim de. Sonra bir 8 kupa kaybettim. Kazandım. 8 kupa kaybettim. 8 kupa kaybettim. 8 kupa kaybettim. 10 maç daha atalım. Hatta 11 bu. Şimdi 10 kaldı. Gel Max. Öleceksin zaten. Sana atlayacağım. Zaten öleceğini biliyordun. Niye bana dalıyorsun? Şöyle. Abicim ne yapıyorsun be? Benimle uğraşsana. Gittim. Uf. Ben arkadaşlar ulti şeliyorum. Yazık ya. Gel buraya. Bakın. 2 taneden 3 taneden 2 çıktı. Mesela beni birisi öldürürse 10 tane olması gerek. Tam bir taneden bir. Tamam. Arkadaşlar şimdi adamı öldüreceğim. Abi! Hadi. Özür dilerim. Ama arkadaşlar öldüreceğim. Öldüreceğim lan seni. Abi. Şimdi. <laughs> Ne yapayım ya? Kazanmak istiyorum. Bir de ulti şel çıkıyormuş şuradan. Şuradan. Ya da şuradan. De öldürürüm ya. Az öncekini nasıl öldürdüm? Oh! Şu ağzım tabii. Birinci olmayı bekliyordum. Bir bak. Ben biliyordum şey çıkacağını ya. Şu kaldı. Öldüreceğim şimdi. Kesin var ya. Hı, tamam gitti. Gitmedi zannettim. Keşke gitmeseydi. Gel buraya.
Şelicik. Ben aldım. Şimdi öldürmek istiyorum da yok. Öyle olmaz bazen şeyler. Kesin var ya tam ultisi dolacaktır. Şimdi bak. Arkadaşlar Tara'yı şaşırtacağım. Bakın böyle geleceğim. Numara yapacaktım ya. Yine buradan geleceğim. Ben kaybetmeyi böyle sevmiyorum. 2 kupa kaldı. 8 kupa kazanmıştım. 6 kupa geldi. Şu anlık 6 kupa geldi şu anlık. He, yok yok. O şey çok büyük. Yani çok canı var. Beni kesin alır. Bu ne ya? Tala Shelly'yi öldürdü. Ya bu ne ya? Kesin herkes Tala. Ay, herkes Shelly bildiğini ya. Neden Shelly'siniz ya? Bu ne ya? Her yer Shelly dolu. Hepsi Shelly olsun lan, bana ne? Öldüreceğim sizleri. Bak dalacağım sana artık ya. Aha, öldürdüm. <laughs> Anne! Anneciğim! Kaç. Kaçmam! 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 Ben kaçmam. Ne dedim ben? Ben kaçmam. Neden böyle bağlıyorum? Çünkü korkuyorum. Ha, tamam. Abicim. Abi. Aha. Gel lan buraya, gel gel gel. No, no, no. Zaten ben bu Nita'yı öldürdüm. Boşuna uğraşıyor bu. Ne oldu? Ultimi de kullanmamışım. Ay, aksesuarımı kullanmamışım arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Aha. Yükün aynı. Yükün aynı olmasın bari. Abicim. Bak git diyorum. Sonra adama iki çıktı. Bir adama iki bedava olacak şimdi. Şimdi kaç kupa kazandığımı bile görmedim. Sıfır olduysa Oyunu bırakıyorum. Dermişim. Abicim bir gitsene. Ben aldım o yükü. Allah'ım yarabbim be. Şuradakine de alacağım. Zaten onu ben hamlarım ya. Ben zaten onum. Alamam ya. Alamam dermişim. Abi bu da beni aldı ama. Bir ana bir bedava. Bir ana iki bedava mıydı? Şunu da ben öldürdüm zaten. Adamın aksesuarı var ya. Şu aksesuarı sevmeyenler 6-1. Bak şimdi yine beni atacak. Nerede bu? Saklanmayı zaten sen iyi biliyorsun he. Daha bunun iki tane var ya. Şu burada öldüreceğim. Zaten öldürürüm ben ya. Seni de öldüreceğim, gel gel. Kime gala? Oğlum! Yani oynamıyorum dermişim. Bil ya. Sıfırdan iyidir. Kaybetmekten iyidir. Bağlıyorsam arkadaşlar özür dilerim. Çünkü ben oyun oynarken de böyleyim. İki videom var ya bununla. Arkadaşlar <clears throat> zaten Colette gelecekti. Onu zaten Colette gelmeden önce biliyorsak 6-1. Bilmiyorsak 6-1. Bakın arkadaşlar, kesin o ışınlanmayı yapacak. Hep böyle oluyor. Ben atlayacağım da aksesuarını yapacak da ben kanmam. Ben aksesuarlı olduğunu biliyorum ya. Her süreç böyle. Ben sörce dalmayacağım. Çünkü yine öldüremem. Hatta geliyorum be. Gel lan buraya. Canım da olsun öldüreceğim. 1, 2, bak 1. 3. Gelirim. Atli. Atli. Aha, kaçacak bir yerin kalmadı. Şimdi buraya da dolsun. Gidecek. Bakın. Ben dedim size ya. Bütün search'ler böyle. Bu aksesuarı ben de alırsam siz göreceksiniz. De daha sörcüm yok.
Arkadaşlar iyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum? Abim bana hep şey derdi. Ben senden daha iyi oynuyorum. Keşke o abimin hesabı da benim olsaydı. Bak şu şeriye dalmayacaksın, tamam mı? Ulti varsa arkadaş bile olmayacaksın. Ben sizden buraya şey koyayım. Öldüm zaten, ben biliyordum. Boşuna atladım çünkü kazanmak için maç çok uzun sürdü. Ulti şeli çıkan, ulti şeliyi öldürenler 6-1. Mesela ben öldürüyorum. Siz sanmayacaksınız ama gerçek. Kim o? Gale. Şimdi Gale'ın da dönme aksesuarı olacak. Ben bunları da biliyorum. Karşıma çıktığında zaten böyle adamın fangı var. Ne olmuş? Benim de... Tamam abi tamam. Tamam. Ne? 8 kaybettim. 11 kupa kazandık. 8 daha olsaydı 19'du. Hangi karakteri seçsem? Ben bunu oynayamıyorum aslında. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. 60 kupada 6 seviye. Arkadaşlar ben bunu açtım. Açmayacaktım da açtım. Görevler, biraz görev yapalım. Ama buraya kim getirdi ya? Şimdi Liko'yla 24. 24 kişi öldürdüm. Bir de bunu yaparsam tamam. Aa, çok iyi, çok iyi. İyileş. Tamam, 500 iyileş. Ama Liko'da kötü bir sıkıntı var. Canı az. Canı az. Ama güzel. Ben bazı karakterle uzun zaman oynamıyorum be. Liko ile oynayınca şimdi daha Clove'u almadığımı hatırladım. Brawl Stars'ı sevenler artı bir. Herkes seviyordur. Zaten. Liko'yu oynamayı unutmuşum ben ya. Neden mi? Çok oynamıyorum. Bu ne ya?
Dynamike sevmeyenler artı bir. Bu ne ya? Al bunlar kesin var ya. Tuzak bunlar. Ne yapacağız ben? Ben ne yapacağım ya? En iyisi kupa kaybetmiyor. Yeter. Jesse'nin bak şeyinden bıktık. Bir tane alalım bari be. Yeter. Bir tane. Gel lan buraya. Sen de gel. Gel gel gel. Gel Penny gel. Ulaşacağım mı kaldı? Ne olacak ya? Ben normalde konuştuğum için oluyor. Konuşmak zorundayım. Hadi ya, of ya, 12. 18. Bu ne? Yes, yes ya. Karakter zannettim. Arkadaşlar ben Brawl Pass alacağım. Bir türlü bile Brawl Pass alamadım. Hiç. İlerleyeyim mi? İlerleyeyim dermişim. Ay zaten bunu yapsam geliyor ki. Ben en iyisi tekte yapayım. Tek. Teke tek. Ben teke tek severim. Teke tek sevelim. Bakın. Şimdi bazen size oyun şeyi söyleyeceğim. Neden Colette gelmeden önce Colette'in şeylerini koyuyorsunuz? Şimdi. El Primo. Esir. Niye daldım ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika size bir şey diyeceğim. Bütün karakterlerin seslerini yapayım mı? Sesi açmadım. Zaten ses açık. Şeyden yapıyorduk? Ayarlar. Ses <laughs> Boom. Ba. Ha. Ha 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 ha.
Piu piu piu. Hepsinden iki tane. That's guns.
That's gotta hurt. Yo, I'm in charge.
The armor child. Wow.
Great spot!
Chris back.
Great spot!
Chris back.
Gotta get that loot.
Gel gidelim. Look.
Oh yeah, turning up the boombox.
Oh yeah, boombox.
Hee-hee.
Hee.
Dynamite!
Dynamite.
Fly like an eagle.
Fly, I'm the king.
I am guided by the spirits.
Kaç puan sonra? Zaten ben bunu yapamam arkadaşlar.
Well done.
Welcome.
I'm only here for the trophies.
Bir saniye.
You got wrecked.
Yanlışlıkla dokundum arkadaşlar. Neredeydim? Heh. 8 bit.
Hashtag I'm so gonna win everything. I'm so overpowered. About this.
For pain and for glory. El Primo. Another round.
And ground. Hop hop hop.
Sweet sounds.
Too bad, man.
Bebe.
Tempest Florale. Pedals to the metal.
Squad.
Let's go.
Let's go.
Roll the R. Yeah. Ha ha.
Aha. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bence çok uzun oldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Like atmayı ve